Arkadaşlar merhaba. ÇÖZÜM 3D Yayınları Geometri, AYT Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine başlıyoruz. Birinci testteyiz. Öncelikle kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi birinci soruda BA ve DF doğruları birbirlerine paralel diyor arkadaşlar. İki tane diklik vermiş. Bir şurada bir şurada. 50 derece var ve bize x kaç derecedir diye sormuş. Bunu tabii çeşitli yollardan yapabiliriz. Bakın ben şöyle yapacağım. Şurayı uzatıyorum. Yine aynı şekilde BE doğrusunu da uzatıyorum. Şurada bir Z var, gördünüz mü? Bu Z'nin iç köşeleri birbirine eşit. Yani burası kaç derece arkadaşlar? 50. Şurası da ters açıdan 90 derece. 90 burası, 50 burası, bir üçgenin iç açılarının toplamı 180 olacağı için x'e kaç derece olur? 40 derece olur. 1 Edirne arkadaşlar. İkinci sorumuzdayız. Burada bir açıortay vermiş. 40 derece ve 70 derece var. Bir de x var. X kaç derecedir diyor. Şimdi burada şöyle bir size kural göstereceğim. Herhangi bir açıortay varsa şu şekilde ve böyle bir şey var. Buraya A, buraya B, buraya da C diyelim. B açısı A artı C bölü 2'dir. Tabi bu kuralı uygulamanın şartı bunların hepsi aynı yöne bakmalı. Bakın 40, 70 ve X aynı yöne bakıyor ve burada bir açıortay var. O zaman ne diyebiliriz? 40 artı X bölü 2, 70, 140. X buradan ne çıkar? 100 derece çıkar. İkinci sorumuzun cevabı Adana. Üçüncü sorumuzdayız. X kaç derecedir diyor. Şu ikisini birbirine paralel vermiş. Ben şu paralel doğruyu biraz zıt yönde uzatayım. Ve bize verilen şu doğruyu da uzatayım. Arkadaşlar bakın yine şurada bir Z'yi görmüş olmalısınız. Bu Z'nin iç köşeleri birbirine eşittir. Yani burası kaç derecedir? 30. O zaman burası ne olur? 100. 180 olacağı için şu ikisinin toplamı. Üçgenin iç açılarının toplamı 180 olacağına göre 100 artı 30, 130. Buraya ne kaldı? 50. Şurası da ne olur? 130. Üçüncü sorumuzun cevabı Denizli. Dördüncü sorumuza geldik sayın arkadaşlarım. Burada bir açıortay var. Yine burada bir açıortay var. Ben şunları biraz harflendireyim. A, A diyeyim. Şuraları da B, B diyeyim. A, O, D açısı. A, O ve D arasında 2A artı B var. Bunun toplamı kaçmış? 72'ymiş. B, O, E. B, O ve E arasında kalan bölge A artı 2B. Bu da kaçmış? 48. Bana nereyi soruyor? B, O, D. Yani B, O ve D arasında kalan bölge. A artı B'yi bana soruyor. Ben bunları alt alta toplasam 3A artı 3B 120 eder. 3 parantezine aldık. Böldüğümüzde A artı B'nin 40 olduğunu gördük. Zaten bize de bunu soruyordu sayın arkadaşlarım. Dördüncü sorunun cevabı Edirne. Beşinci sorudayız. Burada yine bir paralellik var. Paralellik bizim için çok önemli. Ve bize x'i sormuş sayın arkadaşlarım. Şimdi bakın şöyle şunu uzatsam. Yine bunu da uzatsam. Zikzak var bakın. Bu paralellikte şöyle bir zikzak yapmış. 30 ve 40'ın toplamı burayı verir. Burası kaç? 70. Şurası nedir? Yine 110 artı 70. 70, 70, 140 olduğuna göre şuradaki üçgenin iç açıları toplamı 180'den buraya 40 kalır. X'i de ne buluruz? 140. Dolayısıyla 5. sorumuzun cevabı Bolu sayın arkadaşlar. 6. soruya geldik. Bir açının tümleyeniyle açımız x olsun. Tümleyen 90'a tamamlayandı. 90 eksi x artı. Bütünleyeni de 180 eksi x. Toplamı 220'ymiş. 90 artı 180 270 eksi 2x 220. Buraya ne kaldı? 50 kaldı. Dolayısıyla x nedir arkadaşlar? 25. 6. sorumuzun cevabı Adana. 7. soruya geldik. D1 ve D2 doğruları birbirlerine paralelmiş. 85 derece ve 50 dereceyi zaten şekil üzerinde de göstermiş ve x nedir diyor. Şurada bir açıortay var. Ben buraya A dedim. Yine şuraya da A dedim. Bakın arkadaşlar şurada M kuralı diyebileceğimiz ya da zikzak kuralı diyeceğimiz kural var. M kuralında ne oluyordu? M'nin şu iç köşeleri şuraya eşit oluyordu. Yani x esasında neye eşittir? 2A artı 50'ye eşittir. Bakın bir tane M de şurada var sayın arkadaşlar. Bunu kırmızıyla gösteriyorum. Kırmızı M'ye dikkat edin. Kırmızı M, kırmızı başlıklı M. Arkadaşlar burada 50 derece var. Burada A var. Burada da 85 var. Yani 50 artı A 85. A buradan ne oluyor? 35. A 35 ise 2 kere 35 70. 50 daha kaç yapar? 120 yapar. 7. sorunun cevabı bu. 8. sorumuzdayız. 140 derece var, 30 derece var ve şurada bir paralellik var. Ve bize x nedir diye soruyor. Şimdi sayın arkadaşlarım ben şunu DE'yi bu tarafa doğru uzatayım. Buraya ne kaldı? 40. İsterseniz iki iç açının toplamı bir dış açıdır diyerek buraya 70 yazarsınız. Ya da 40 artı 30 70 üçgenin iç açılarından burası 110 burası 70 diyebilirsiniz. Şimdi sayın arkadaşlarım burası 70 ise ters açılardan bu da 70. Makas yapınca burası 70 ise sonuçta bu da 70 oluyor.
Bakın şurada bir Z kuralı var. Burası da 70. Yine burası da 70. Açıortay 70, 70, 140. X'e ne kaldı? X kaç yapar? 40 yapar. 8. sorunun cevabı Bolu. 9. soruya geldik sayın arkadaşlarım. 9. soruda şu iki doğru birbirine paralelmiş ve ben AB paraleline zıt yönde uzatıyorum. Artı bir tane de şuradan ekstra bir paralel doğru çekiyorum. Şimdi bakın burada şurası kaç derece? 70. Ve bir zikzak var bakın. Ya da M kuralı var. Burası 70 ise şurası 120 ise 120'den 70'i çıkarsak buraya ne kalır? 50. Sayın arkadaşlarım o zaman burası 50 eksi x. Şunu da şöyle uzatırsak burası da kaç derece sayın arkadaşlarım? 30. Bakın tekrar ediyorum. Şurada bir M var. 70 derece ne ile toplanırsa 120 olur? 50 ile. Yani şunun tamamı 50 olmalı. Üst taraf x olduğu için şu alttaki mavi ile taradığım şu an kısım 50 eksi x. Arkadaşlar şurası da 30 derece. 30 ile 50 eksi x bir z'nin iç köşeleri. Yani 50 eksi x neye eşit olmalı arkadaşlar? 30'a. X de buradan ne olmalı? 20. 9. sorunun cevabı C. 10. sorumuzdayız. Oh my god. Bir sürü zikzak var arkadaşlar. Bakın burada bir zikzak var. Ne yapıyoruz? Sol tarafa bakan açıların toplamı alfa artı beta. Sağ tarafa bakanların toplamına eşittir. 100. Geldik buraya. Burada sola bakanlar beta artı 84. Burada sağa bakanlar 100 artı alfa. Buradan beta eksi alfa 100'den 84 çıkarsak 16. Bana beta'yı sorduğuna göre 2 beta buradan 116 jandarma olur arkadaşlar. Beta buradan 58. Dolayısıyla 10. sorumuzun cevabı Adana. 11. sorumuzdayız. Burada yine güzel iki tane paralel doğru var. Bir tane de biz çekelim. Şöyle bir, benimki pek paralel olmasa da bir paralel yaptık. Arkadaşlar şurada bir bakın yine M kuralı var. Bir M var gördüğünüz gibi. 20 derece ile şuraya nokta koyduğum açının toplamı 80'i verecek. Yani burası kaç? 60. 60 artı 50 110. Şu minik kısma ne kaldı? 70. Şu doğrular paralel olduğu için burası da yöndeş açılardan 70. Bakın üçgenin iç açılarının toplamı 180 olacağı için 70 artı 70 140. X'e kaç kalır arkadaşlar? 40 kalır. 11. sorunun cevabı C.
12. sorumuzdayız. Şu ikisini birbirine paralel vermiş. Ben şu paraleli biraz uzatayım. Şunu da biraz uzatayım. Şuradaki Z'den burası 2 alfa ise burayı da ne buluruz? 2 alfa buluruz. Yine arkadaşlar şurası 4 alfa ise onun ters açısı burası da yine nedir? 4 alfa. Bakın şurada taradığımda bumerang tarzında bir şekil görüyoruz. Neydi bumerang? Şöyle çizelim. Şuraya A, buraya B, buraya C dersek şu ortadaki açı A artı B artı C idi. Burada da aynı şekli görüyoruz. Bakın alfa, ondan sonra 2 alfa ve 4 alfanın toplamı şu ortayı verir. Yani 7 alfa. Toplamları 10 alfa, 180. Alfa buradan ne olur? 18. Dolayısıyla 12. sorumuzun cevabı da Ceyhan. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hepinize başarılar.